Ağzınıza yüreğinize sağlık. Her iki başkanımı da sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum, hürmet ediyorum her ikisine de. İl Yönetim Kurulu üyelerimize teşekkür ediyorum. Başkanımızın söylediği gibi maratonun son 100 metresini koşacağız arkadaşlar. Son 100 metresi. Önce şunu söylemem lazım. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında İzmir İl Başkanlığı, Cumhuriyet'in İl Başkanlığı demek başlı başına büyük bir onur. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkanlığı başlı başına büyük bir onur. Düşünün ki bir de üstelik iktidarın kapısını açacak İzmir'de il başkanlığı olmak hem de bu dönemde olağanüstü büyük bir onur. Gerçekten bütün kalbimle kutluyorum ve heyecanını paylaşıyorum. Kol kola yürüyeceğimizin bilinciyle, inancıyla sonuna kadar destek olacağımı bilmenizi istiyorum. Çok uzun bir 4 ay yaşayacağız. Bugün burada çekirdek ailemiz var. İlçe başkanlarımız, il yöneticilerimiz, ilçe yöneticilerimiz, meclis üyelerimiz hakikaten tam bir çekirdek aile. Bu aileyi büyütmek, Türkiye'ye yaymak, Türkiye'deki büyük aileyi kucaklamak ve gerçekten başka bir Türkiye'yi mümkün kılmak. Hiçbir çocuğun yatağa aç girmediği, adaletin, hakkın, hukukun teslim edildiği, temel özgürlüklerin, temel hakların lekelenmediği, üzerine toz konmadığı, bu güzelim bereketli topraklarda, bu güzel iklim kuşağında, bu olağanüstü coğrafyada bambaşka bir Türkiye'yi kurmak mümkün. Bunu mümkün kılacak olan da bizleriz. Başkanımın önderliğinde, il başkanımızın ve il yönetim kurulumuzun önderliğinde canla başla çalışıp o iktidarı alacağız. Ve göreceksiniz bambaşka bir Türkiye'yi de hep beraber kuracağız. Çok az kaldı. Çok az kaldı.